Yüzüncü yılımızda yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Savaşların, salgınların olmadığı, çocukların özgürce büyüyeceği bir yirmi üç Nisan istiyorum. yirmi üç Nisan kutlu olsun.
yirmi üç Nisan'ı bütün çocuklar kutlayabilsinler.
Türk egemenliğinin yüzüncü yılı kutlu olsun. Ben yirmi üç Nisan'ı hep birlikte kutlamak istiyorum.
Ulu Önder Atatürk, demokrasinin temellerini attığı yirmi üç Nisan'ı biz çocuklara bayram olarak armağan etmiştir. Ulu Önder'in biz çocuklara verdiği değeri hak ederek onun açtığı yolda gösterdiği hedeflere hızla yürümemiz, yürümemizi sağlayacak bilim ve ahlakla yoğrularak bizden beklediği bir nesil olmayı ümit ediyorum.
Mustafa Kemal Atatürk'ün biz çocuklara armağan ettiği Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Gelecek bayramımızda da yine birlikte neşe ile bayramımızı kutlamayı çok istiyorum. Yaşasın yirmi üç Nisan.
yirmi üç Nisan benim için Atatürk'ün çocuklara verdiği değeri ifade eder. yirmi üç Nisan'ın yüzüncü yıl dönümü herkese kutlu olsun.
Barış dolu bir dünyada yaşamak her çocuğun hakkıdır. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Mustafa Kemal Atatürk'ün bize hediye ettiği bu bayram için ona çok teşekkür ediyorum. Şu an zor günlerden geçsek de ben umudumu kaybetmiyorum ve bunun geçeceğine inanıyorum. Bu gelecek yıl bu zamanda okulda arkadaşlarım ve öğretmenlerimle okulda olmayı diliyorum. yirmi üç Nisan'ınız kutlu olsun.
Okullarımızda olamasak da kalplerimiz hep birlikte. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın yüzüncü yılı kutlu olsun.
yirmi üç Nisan'dan beklentilerim sağlık, huzur, mutluluk ve tüm dünyada barış. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
yirmi üç Nisan'da arkadaşlarımla ve okulumla geçiremediğim için üzgünüm ama gelecek seneye beraber geçirme dilekleriyle yirmi üç Nisan kutlu olsun.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Merhaba, ben Yiğit Hamza Aydın. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda tüm dünyada sağlıklı ve mutlu yaşamanızı diliyorum. Bay bay.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın yüzüncü yılında bütün çocuklara sağlık, başarı ve barış diliyorum.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. Bizlere bu güzel bayramı armağan eden Atatürk'e sonsuz teşekkür ederiz.